Acaba bu nasıl biri çıkacak?
Bunlardan hepsinden yırtayım. Çünkü şu anda benim içeri girersem 8-10 yıl çıkamayacağım. Yani Acun abi çok zor durumdayım.
Kitap okuyor mu?
Yok bilmem namaza şov için gidiyormuş. Yok bilmem her şey şovmuş. Her şey şovmuş. Aynen arkadaşlar. Abdestin namazın şovu olmaz arkadaşlar.
Kadın ruhundan anlıyor mu?
Acaba spor yapıyor mu?
Görmüş olduğunuz gibi gollar çok sağlam bak. Gollar 46-47 oldu.
Severiz. Umarım eğlence anlayışı çok farklı değildir.
Ooh baby baby.
Psikolojiyle ilgileniyor mu acaba?
Yani şu anda üzüldüm çünkü 2 gündür gerçekten beni arkadaşlar uyuyamıyorum. 2 gündür beni kara basınlar basar. Beni gerçekten kara basınlar basmaya başladı ve son derece rahatsız olmaya başladım.
Anlasın ya beni. Beyninin sol tarafını kullanıyor mu acaba?
15. katta karıyı siktim. Karıyı sikerken karı.